Adamın biri işten eve dönüyor, yorgun mu yorgun. Gözleri uykusuzluktan çökmüş, bedeni tükenmiş. Tek istediği biraz uzanmak, sessizce dinlenmek ama kapıyı açar açmaz bambaşka bir sahne karşılıyor onu. Beş yaşındaki oğlu heyecanla koşarak boynuna atılıyor. "Oley, babam geldi. Hadi baba, oyun vakti. Beni parka götürür müsün?" Adam bir an duraksıyor. İçinde, keşke biraz dinlensem, diyen bir ses var. Ama oğlunun ışıl ışıl bakan gözlerini görünce onu kıramıyor. Tam o sırada masanın üzerinde duran dünya haritası gözüne takılıyor. Hemen bir fikir geliyor aklına. Haritayı alıyor, küçük parçalara ayırıyor ve çocuğuna veriyor. "Bunu düzelt, bitirdiğin an birlikte dışarı çıkacağız. Söz." Çocuk kabul ediyor. Adamsa içinden geçiriyor. Bu haritayı saatlerce toparlayamaz. Ben de o arada biraz dinlenirim. Adam daha koltuğa yeni oturmuş, gözlerini kapatmıştı ki birkaç dakika sonra küçük çocuk nefes nefese yanına geliyor. "Baba, bitti." Adam şaşkınlıkla doğruluyor. "Nasıl yani? Bu kadar çabuk mu? Ben bile yapamazdım bu kadar hızlı. Nasıl başardın?" Beş yaşındaki çocuğun cevabı ise adama koca bir hayat dersi oluyor. "Haritanın arkasında bir insan resmi vardı baba. Ben insanı düzelttim, dünya kendiliğinden düzeldi." Toplumun kalemi der ki, insan düzelince dünya düzelir. Dünyayı değiştirmek istiyorsan önce kendinden başla.